Oğlum şimdi ben buraya gireceğim mi lan? Hadi işine. Oy kral. Gel gel gel. Gidiyorum şimdi ben. Lan kim durduracak lan beni? Kapı koptu da. Ananı sik. Abi kimse bir şey demiyorsa ben buraya geçiyorum ha. Lan kim diyecek? Lan! Gel lan buraya. Buldum.
Hayır!
Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin amını sikeyim senin vay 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 vay.
Leş gibi uyuz oldum.
Niye lan?
Arkadaşlar benim arkadaşım kalmadı. Bilmiyorum böyle denge belsi olacağız.
Puh.
Oğlum kendinize gelin.
Arkadaşlar işte.
Oy abi mis gibi adam kesiyorum. Gel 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 abi. Ananızın amına koyayım. Oğlum herkesi kestim ha. <laughs> Gel lan buraya. Oğlum sen oğlum Lişan'a kaçacağım sen ananı. İtti lan. Oy ne oldu lan? Ananı kaç şerefsiz. Lan gel. Amına kodum gel lan şerefsiz piç.
Hayır!
Yeter lan.
Espri arkadaşlar.
Aa ben.
Aa sen gel amına kodumun pezevengi, ne kaçıyorsun piç. Anasını satayım şimdi ben ne yapacağım? <laughs> Anasını satayım. Arabanın benzini bitti anasını satayım. Kaldım anasını.
Puh.
Amına koyayım ben böyle hayat. Abi yak yak. Ananı sikeyim abi, ciddi misin? Abi sen ciddi misin?
Ulan senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım.
Şansımı sikeyim nokta com. Hala hala bu kanala abone değil misin? Abone ol oğlum.